Yeni bir günden, yeni bir programla hepinize kucaklar dolusu sevgiler. Evet, MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'de dün akşam eleme gecesi gerçekleşti. İki etaplı puanlı olan bu yarışmayı kim kaybetti? Kim evinin yolunu tuttu ve elendi? Emre gitti. Evet, gerçekten e, takipçisi, sevenleri çok olan bir yarışmacıydı. Baktığımızda e, ana kadroya girdiğinden bu zamanki süreye kadar bu serüvene baktığımızda gerçekten takip edenlerin, izleyicilerin e, iddialı bir yarışmacı olarak gördüğü Emre maalesef dün akşam yarışmaya veda etti. Şimdi düne gelecek olursak gerçekten Emre ile ilgili konuşmak istiyorum. Emre e, ilk e, içeri girdiklerinde her yarışmacıya sorduklarında e, sıra Emre'ye geldiğinde sordular. Emre dedi ki birçok şeyi geç anladım. E, artık bundan sonra e, hedefim var. E, önlüğü giymek, finale gitmek dedi hedefim. Bazı şeylerde geç kaldığımın farkına vardım, geç anladım dedi. Ama sevgili Emre, artık çok geç kalmıştın. Tren kalkmıştı. E, bir şeyleri gerçekten duygusal bir çocuk, iyi niyetli bir çocuk. Yanlış yerde yanlış parlayan bir çocuk. E, geç kaldığının dün farkına vardı ama e, o son çırpınışlar da fayda etmedi. Ben her zaman önceki programlarımda da söyledim. Yarışmacı rakibinize e, dileyeceğiniz tek şey şu olabilir. E, kazasız belasız bir yarışma olsun, iyi olan kazansın mantığıyla, hak eden kazansın mantığıyla söylenir. Yine dün e, bir temenni vardı. Diğer üç yarışmacı için e, başarılar dilerim dedi ve dün akşam Emre'nin dileği tuttu. Diğer üç yarışmacı başarılı oldu. Emre başarısız oldu ve elendi gitti. E, çünkü yani başarı dilemek nedir? O üç yarışmacının iyi olması. O üç yarışmacı da herkes kendi göbeğini kesiyor ama seni elemek için oradalar Emre. Ben öyle bir yarışmada başarılı olsun diye bir dilekte bulunmam. Dileğim tutu vereceği tutar ki tuttu. Emre de dün akşam e, evinin yolunu tuttu. Başarılar diliyoruz. Şimdi gelelim yarışmaya. Yarışmanın ilk oyununa geliyoruz. İlk etaba geliyoruz. İlk etapta soğan çıktı. E, soğan çıktığında e, herkesin e, kafasında e, Metin'in yaptığı soğandan kaşık aldığı bir yorum tabağı vardı. Bir yaratıcılık tabağı yapmıştı soğandan. Daha önceden bir çocuk daha vardı, ismini hatırlamıyorum. Soğandan baklava yapmıştı. Bu sene e, Erim e, ona naziri olarak e, kerevizden bir baklava gibi yemedi, olmadı ama e, Olmadı derken onun gibi başarılı olmadı. Soğandan baklava da yapılmış olan bir MasterChef e, tarihi var, geçmişi var. Metin soğandan öyle bir tabak, bir fine dining tabak yapmıştı ki kaşık almıştı. İster istemez biz de soğandan, e, kırmızı soğanda olsa bir şey bekledik. Bir yatır-, yaratıcılık bekledik ki yaratıcılıktı. Ağırlığı soğan olan, soğanın, e, hakim olduğu, e, yerken bir soğan tabağı, ana ürün, ana başrol soğan, yanındakiler, e, figürasyon, yan ürün, garnitür olarak durabileceği bir tabak bekliyorduk ki her halükarda böyle olması gerekiyor. Çünkü şefler de buna vurgu yapıyordu her zaman. Ama gel gör ki olmayınca olmuyor. İnsanların, ger-, geçen günler söyledik, e, şeflerin, e, adaletine hiçbir şekilde güvenmediğimizi belirttik. Terazisinin hiçbir şekilde etik olmadığını he-, dile getirdik. Yorumlarınızda da çok defasında dile getiriyorsunuz. Dün akşam yine aynı bir şeyi gördük. Neyi gördük? Şimdi tabaklar yapıldı. Erim ne yaptı? Ya burada şimdi ben eleştiriyorum. Eleştiriyorum. Ben dünü eleştiriyorum. Kalkıp da, e, o yarışmacının sevenleri veyahut da o yarışmacıyı, e, başarılı bulanlar yazıyor. E, yorum yazabilirsiniz. Ama gerçekten bazı, e, videonun başlığına bakarak yorum yapanlar var. Videonun içeriğini görmeyenler var. Dedim ya geçen hafta üç sıfır kazandı kırmızı takım. Erim'dir o kırmızı takım üç sıfır kazanmasının en büyük şeyi, emektarı. Ama dün akşama baktığımızda ağırlık soğan. Öyle değil mi? Soğan, soğan, soğan. Yani bu kestane olayında da Semih'in yaptığı buram buram kestane kokan şey kalktı kestanenin figürasyon olarak durduğu bir tabakta Onur'a vermişlerdi sayıyı. Dün akşam da analı kızlı yaptı. Analı kızlı yapmış. Analı kızlının içinde zaten orada burada mutlaka Türkiye'de ne yemek yaparsanız yapın mutlaka içinde soğan vardır. Analı kızlı yapmış, içine deniz ürünü koymuş ve bir de kurnaz Erim ne diyor? Ee, yorumlamak istedim dedi. İçine deniz ürünü koydum dedi. Somer onu, e, ters köşe yaptı. Yani şurada açık söylüyorum. Yalanı yüzüne vurdu. Bu tabak dedi, bu yorum dedi, Mehmet Şef'in, e, yemeği değil mi deyince Erim kıvıramadı. Ha doğru söylüyorsunuz, Mehmet Şef'in yemeği. E niye yerim yalan söylüyorsun? Ben böyle bir şey yorumlamak istedim. Hayır, yorumlamadın. Garantiye gitmeye çalıştın. Hadi garantiye gittin diyelim. Ya analı kızlı yaptığın kocaman küçük bir şey var. Soğan bunun neresinde Allah aşkına? Soğan bunu analı kızlı yaptığın içinde, e, deniz ürünleri koymuşsun. Azıcık bir soğan var. Sosunda azıcık bir soğan. Bu üründen bak bu üründen altı buçuk Mehmet zaten hep altı buçuk veriyor. Altı buçuğu verdi. Danilo yedi verdi. Somer yedi verdi. Ya soğan ana ürün diyor. Metin soğandan kaşık almış. Daha önce soğandan baklava yapmışlar. Ya soğan, e, hakim olan soğan olmak zorunda.
Sen bir yemek yapıp da içine birkaç soğan parçası koyarak nasıl oluyor da yirmi buçuk puan alıyorsun? Nasıl oluyor da birini yedi veriyorlar, yedi veriyorlar, altı buçuk veriyorlar? Ya bu e, adalet terazisi hiçbir şekilde şeflerin etik değil. Kesinlikle etik değil. Beyza'nın yaptığı, bak Beyza'nın yaptığını inan içinde soğan var, altta soğan püresi, bir şeyler bir şeyler yapmış, soğanla uğraşmış, et koymuş falan filan. Şirin beyin yapmış. Baktığın zaman soğan nerede abi? Yok, zaten az oy aldı. Ha, Emre, Emre börek yapmış. İçine soğandan koymuş, soğandan sos yapmış. O yapmış, bu yapmış. Hani Emre'ye verdiğiniz puan. Hani burada kıstasım şu. Emre, Şirin, Beyza soğan ağırlıklı yemek yapmış. Şirin bir nebze ama Beyza, Erim, şey Emre soğan ağırlıklı, soğanın ağırlık bastığı soğan tabağı gibi, soğan yemeği gibi yapmışlar. İçini yoğunlaştırmışlar soslarıyla farkıyla. Erim gitti analı kızlı yemek yaptı. Deniz ürünleri koymuş içine, soğan hakkeza. Ve bu e, ilk yemeğin oylamasında en yüksek oyu aldı. Ve sonraki yarışmaya da geleceğim. Neler oluyor neler. Gerçekten. Yani etik bulmuyorum. Siz ne diyorsunuz merak ediyorum. Ben orada hani analı kızlı. Yani şefler şunu derdi ya. Kardeşim biz senden ana ürün, tabağın ismi soğan yemeği. Analı kızlı soğan yemeği mi? Bir söylesene şefler. Niye söylemiyorsun? İşinize gelince mangalda külü bırakmıyorsunuz. Kardeşim ben e, Erim başarısız veya şey, işte Beyza başarısız, Emre başarısız falan demiyorum. Bir şey söylendiyse iste, ne istiyorsan o masaya geldiğinde onu isteyeceksin. Nerede olan soğan diyeceksin. Ben sana analı kızlı yaptın geldin, içinde soğan zaten figürasyon gibi duruyor. Soğan zaten kırmızı soğanı kullanmasan da mecbur analı kızlı yapsan soğan kullanacaksın içine. Ve o yirmi buçuk puan aldı ya. Akıllara ziyan. Her türlü oynuyorlar. İkinci yemek. İşte gittik Çin'e. Çin'in yemekleri. Ya burada Emre gerçekten yetmiş beş dakika verdiler ya. kırk beş dakika değil. altmış dakika değil. yetmiş beş dakika. bir saat on beş dakika verdiler Emre. Ya daha önce mantı çıktı yaptınız. Baklava çıktı yaptınız. Börekler çıktı yaptınız. Hamur açtın ya. Ya Allah aşkına. Ya Emre bu kadar mı insanın beyni durur? Ben burada bu sefer e, sorguluyorum. Emre bu zamana kadar yapmış olduğun tabaklarla almış olduğun dokunulmazlıklar, mavi kaptanda kıllar, yünler, bunlar tesadüf müydü? Ya orada dört tane bölge yapmış kuzey, güney, doğu, batı diye. Ya bir tanesini bari düzgün yap.
Hiç sos da yapmamışsın. Ya bunca hafta çalışmış oldun. Ya alt tarafı hamuru açacaksın, kalıbını keseceksin, içine koyacaksın. Ya bir tanesini düzgün yap. Bak Şirin ne yapmış? En son ürün karidesli olanı yapmamış. Baktım yetiştiremiyorum, patlıyor. Onunla uğraşacağım zamanı onu kenara attım. Öbürkülerinde garantiye gittim dedi kız. Ya Emre, ya bir tanesini düzgün yap. Ya bir tanesine sos koy. Hiç hepsinde mi bu kadar patlar insan? Yani sen resmen kendi kendini idam sehpasına koydun. Kendi kendine de alttaki tabureyi kaydırdın ya Emre. Baktığım zaman Erim, Beyza, Şirin. Şimdi e, izleyicileri yüz tane izleyiciye sorsan diyelim önceki haftalarda desen ki potada işte Beyza, Erim, e, Şirin var ve Emre var. Emre elenir mi desen kimse Emre elenir demez. Ha şimdi öbür yarışmacıların da hakkını çok da gasp etmeyelim. Herkesin emeğine saygımız var. Ama Emre bu yarışmada, bu sezonda ilk mavi takım kaptanı sensin. Giderken de mavi takım kaptanı sendin. Ya bu acayip bir tevafuk. Gerçekten. Üzüldük. Niye üzüldüm? Çocuk orada gerçekten esprileri, neşeleriyle, hani finale kalsaydı kaynanası, kayınpederi de espriler, birçok e, flashbackler geçti önceki görüntülerden. Güzeldi. Erken gittim be Emre. Gerçekten. Önceden yarışmacılar ilk beş yazdı. Finale kim kalır, son beşe kim kalır diye. İnan bütün listelerde olan insandın sen Emre ya. Harbiden. Elendiğin kişilere bak. Olmadı be. Olmadı be şef. Yolun açık olsun. Ama şimdi orada e, şeye de geliyorum. E, ikinci oylama. İkinci oylamaya geldiğinde tabaklar yapıldı. Evet. Erim'in tabakları yap, yapmış. Tamamen full gibi duruyor. Eksikleri var mı? Var. Ayrı bir şey. Yine altı buçuk Mehmet altı buçuk oy verdi. Beyza da normal duruyor. Şirin akıllılık yapmış. Zaman kaybedip başka şeylerden e, kötü sonuç alacağına feragat etmiş birinden iki buçuk puandan. Öbürkülerine asılmış ki geldiğinde görüldüğünde de evet olabiliyor. Yani bazısında tabakta sos vardı olmadı ama o iddia yani doğru yolu seçmiş. Ama ne dedi Somer kardeş? Erim'le konuşurken Erim puan aldığında, Erim e, kazandığında, son sekize kaldığında dışarıdaki birkaç arkadaşla görüştük dedi Erim için. Ne demiş o arkadaşları?
Erim'i daha görmediniz. Ee, biz Erim'le çalıştık. Yani Erim daha, Erim'le daha tanışmamışsınız. Kim abi bu görüştüğün? Normal e, MasterChef izleyicisi mi? Hayır. Erim'in çalıştığı dediği o tanıdığı şefler var ya, bizim şeflerin tanıdığı. Niye görüşüyorsun kardeşim? O anda içeride yarışmacı olan bir insanın daha önce çalıştığı senin arkadaşın olan şeflerle niye görüşüyorsun? Bu etik değil. Ne dedi onlar sana? Sadece orada e, Erim daha Erim'i daha görmediniz. Erim, e, biz Erim'le çalıştık demeleri ne demek oluyor Somer Şef? Hani bu haftalarda Erim'in e, ödül almasıydı, tabaklarının geçmesiydi, mavi kaptan almasıydı falan filan. Acaba o arkadaşların bir etkisi var mı Somer Şef? Bazı arkadaşlarla görüştük. Bazı arkadaşlar dediğin halı sahadaki top oynayan kişiler değil. İşletme sahipleri, iyi şefler. Hani bilmem nelerin yanında çalıştım dedi ya Erim. Hani selam çaktı ya, onların da selamı var. Ee, Somer orada. Ha, belki de yarın öbürsü gün Erim gider. Somer der ki selamı, selamın değeri buraya kadardı kardeşim. Hadi sana eyvallah. Ama bazı arkadaşlarla görüşüp de tam da öyle bir yerde söylüyorsun ki Somer, duru suyu bulandırıyorsun. Kafamıza elli tane tilki sokuyorsun. Oylama anında. Ka- analı kızlı yapmış. Soğan yok hakeza. En iyi puanı alıyor. Öbür yarışmada da puan alıyor. Gecenin birincisi oluyor. Somer diyor ki bazı arkadaşlarla görüştük. Erim, yani Erim, Erim'i daha görmediniz falan filan. Erim hakkında metiye düzmüşler. O görüşmede sadece iki cümle konuşulmamıştır. İşte sana terazi. İşte sana şeflerin objektifliği. Objektifliği. Yersen kirşen. Evet. Beyza geçti. Beyza arkaya gittiğinde herkesle çoğunla sarıldı. Eda ile sadece tokalaştı. Orada dedim ki bir şey var. Ben daha önceden söylemiştim. Eda böyle Ezgi'ye sarılıyor. Ya kızım sen çok saf temiz bir kızsın. Dikkat et. Derken e, Eda arkadan e, en son işte e, Şirin girmeden önce e, Beyza girince falan suratı çok gülmüyor. Çünkü kankisi daha gelmedi. Tamam mı? Bunlar çakma Pokemon. Ne oldu fragmanda? Bu akşam fena ortalık karışıyor. Kılıçlar çekiliyor. Eda hanımefendi. Niye? Niye yaraları var? Bir yara var. Bak bu akşamdan sonra bu hafta of. Malzemenin kralı var bu programda.
Beyza çekti kılıcı. Hemen oradan e, Yiğit aslan parçası Onur geldi. Dur dedi, sakin ol. Ben dedi kaptanlığı alırsam Eda'yı karşıya kaptan seçerim. Bir dur dedi. Girme bunlara. Şimdi Eda, Şirin, Beyza aynı evde kalıyor. Derken aradan bir isim daha çıktı. Erim diye. Nereyi kaldırsan çıkıyor bu adam. Acaba laf mı taşıdı? Çok sever böyle şeyleri. Belli zaten. Bazı arkadaşlar Somer Şef'le haber göndermiş. Erim, Erim'i daha görmediniz. Acaba Erim'in neyini görmemişler daha? Ama bu akşam ve bu hafta gerçekten ilk startta Eda, Beyza, çünkü yaraları şu. Beyza mavi takım kaptanı olduğunda Şirin'i kırmızıya seçti. Şirin zaten orada diyor beni kırmızıya seçtin. Kırmızı takıma giden mutlaka potaya gider. Potaya gitmekten niye korkuyorsun ki? Sen yarışmacı değil misin? Kimsiniz lan siz? Tabii gideceğim potaya. Potaya şimdi kırmızı takım kaptanlığını Şirin'i seçmişti. İki kadın karşılıklı çarpışalım diye. Kaptanlık challenge'ını da Beyza aldı. Karşıdan Onur'u çekti. Kimi verdi? Eda'yı verdi. O haftada Kaan gitti. Ayrı bir şey. Ama e, halının altına süpürülenler artık ortaya çıkmaya başlıyor. Emre gitti. Erken veda. Beklenmedik veda. Ama hafta içinde dedim ya haberler çıkmıştı. E, Emre'nin gideceği haberler duyulmuştu. Emre gitti. Bakalım bu hafta kim gidecek? Doğru eksilme olması lazım. Hani önceki hafta Kaan gitti. Bu hafta Emre gitti. Bunlar yani final için, finalin e, havası için, finalin kalitesi için doğru eksilme değil. Doğru eksilme olması lazım. Finale gerçekten iddialı yarışmacılar kalması lazım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu akşamki programı iple çekiyoruz. Ortalık çarşı pazar yangın yeri. Bakalım ne olacak? Abone olmayı, desteklemeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum. Birlikte daha güçlüyüz. Bu bizim mottomuz. Kendinize iyi bakın. Yeni haftanız güzelliklere vesile olsun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.